Uşak Şehir YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün Uşak Çarşamba Pazarı'ndayız. Uşak halkına sorduk. Mevcut milletvekillerimizi tanıyor musunuz? Eğer tanıyorsanız isimlerini söyler misiniz? Merhabalar.
Ha, iyi günler.
Mevcut Uşak milletvekillerimizi tanıyor musunuz?
Vallahi hiçbirinin yüzünü görmedim. İsmi nedir, cismi nedir, tanısam ne olur, tanımasam ne olur. Yüzünü görmeden milletvekilinin adını bilsem ne olur, bilmesem ne olur kızım. Görmedim ki hiçbirinin. Nerede gördün? Hangi milletvekilini nerede gördün sen? Görmedim. Bu kadar basit.
Milletvekillerimizi tanıyor musunuz?
Tanımıyorum.
Tanıyorum.
İsimlerini söyler misiniz?
Mehmet Altay, İsmail Güneş.
Tanıyorum da daha işlerim var. Ben
İsimlerini söyler misiniz rica etsem?
Mehmet Altay, İsmail Güneş ve Özkan Yalım.
Tanıyorum Mehmet Altay, İsmail Bey.
Vallahi hiç tanımıyorum.
İkisini tanıyoruz ya, gerisini.
Hangileri söyler misiniz?
Biri Alim Tunç, bir de şey neydi onun neydi? Atalay neydi? Şey Atalay.
Tanıyor musunuz?
Hayır.
Henüz daha tanımıyorum.
Hayır.
İsmail Güneş. Diğer AK Parti Mehmet Bey vardı. Mehmet Altan. Bir de CHP milletvekili aklıma gelmiyor şu an.
Tanımıyorum.
Biri Özkan Yalım CHP'nin.
Tanıyorum.
İsimlerini sayabilir misiniz?
İsmail Güneş, Mehmet Altay.
Şahsen. İki AK Parti, bir CHP şahsen tanıyorum. Hiç samimiyetim yok.
Hiçbirini tanımıyoruz.
İşveren olanları biliyorum, öbürkünleri bilmiyorum.
Hayır.
CHP'den mesela birkaç tane öncekileri biliyorum da şimdiki adayları fazla tanımıyorum.
Bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum.
Tanıyoruz.
İsimlerini söyleyebilir misiniz?
Nurullah Çağan, Sezer Bey olsun. Var, çoğunu biliyoruz ama.
Tanımıyorum.
Tanıyorum sayılır.
İsimlerini söyleyebilir misiniz?
Özkan Yalım CHP'den. Mehmet Altay, bir de Alim Tunç.
Vallahi bir tanesini tanıyorum ben ya.
Hangisi?
Yalım'ı tanıyorum.
Şu anda tanımıyorum.
Mehmet Altay, İsmail Güneş, Özkan Yalım.
Hayır.
Bak şu
Tanımıyorum.
Şu anda vekillerimiz Mehmet Altay, İsmail Güneş AK Parti'den. Ondan İyi Parti'den Dalyan Bey var benim bildiğim. Yani yeni yeni daha iş yapıyoruz. Onların sesini duyuyoruz.
Hayır.
Tanıyoruz.
İsimlerini sayabilir misiniz?
Mehmet Altay, İsmail Güneş, Özkan Yalım.
Tanımıyorum, bilmiyorum. Vallahi bir şeyi Tufan'ı tanıyorum. Bir de bir bayan vardı AK Parti'den. Onu tanıyorum.
Tanımıyorum.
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 Uşşak Şehir YouTube kanalından herkese merhaba. Şimdi de Atapark bölgesinde bulunan Perşembe Pazarı'ndayız. Uşak halkına sorduk. Mevcut milletvekillerimizi tanıyor musunuz? Eğer tanıyorsanız isimlerini söyleyebilir misiniz?
Tanımıyorum. Tanımak da istemiyorum zaten onları.
Tanımıyorum ablam.
Hiçbirini tanımıyorum. Onlar nereli? Uşaklı mı? Yani gelip de hiç görüşmedik, konuşmadık, oturmadık, kalkmadık. Nasıl tanıyayım?
Tanıyorum.
Hangilerini tanıyorsunuz?
İsmail Güneş, Mehmet Altay. Başka yok zaten.
Tanıyorum evet.
İsimlerini söyleyebilir misiniz?
Mehmet Altay, İsmail Güneş.
Hiçbirinde belediye başkanı bile tanımıyorum ben. Ben kendimi tanımıyorum. Ne onları siyaset oldukça nalet olsun. Hangisi olursa olsun, kim olursa olsun. Hiçbirinden de hiç yani şey umudum yok. Herkes cebini düşünüyor, herkes cebini düşünüyor. Bu dünyada üçkağıtçılığa yer yok.
Tanımıyorum.
Evet.
Hangilerini tanıyorsunuz?
Vallahi kimi tanıyorum? Şeyi tanıyorum, Yalım'ı tanıyorum. Bir de Mehmet Çakın.
Ben tanımıyorum.
Hayır, tanımıyorum.
Tanıyorum.
İsimlerini söyleyebilir misiniz?
Mehmet Altay, İsmail Güneş, Özkan Yalım.
Hayır, tanımıyorum.
Tanımıyorum.
Vallahi şu anda bilmiyorum, tanımıyorum. Ben köylüyüm.
Tanımıyorum.
İsmail Güneş'i tanıyorum. Başka hiç tanımıyorum.
Tanımıyorum. Hayır, tanımak da istemiyorum.
Hayır, tanımıyorum, bilmiyorum. Tanımıyorum yavrum. Tanımıyorum ablam.
Hayır.
Ha işte bayağı seçimden seçime.
Şahsen tanıyorum.
İsimlerini söyleyebilir misiniz?
Ali Karaoba, Özkan Yalım, Sevinç Yazgan.
Hayır, hiçbirini tanımıyorum.
Tanıyoruz.
İsimleri söyleyebilir misiniz?
Özkan Yalım, Mehmet Avukat, neydi onun soyadı? Birisi de doktor vardı. İsmi neydi onun ya? Aklıma gelmedi şu anda. İsmail Güneş.
Tanıyorum.
Şu andaki mi?
Evet, mevcut olan.
Ben bir tane birini tanıyorum ya.
Hangisi?
Özkan Yalım'ı tanıyorum. Başkasını tanımıyorum.
Yalım var, başka yok.
Başka kimseyi tanımıyorum.
Başka yok. Başka yok ki.
Mi? Özkan Yalım var, başka da yok. Özkan Yalım'ı görüyoruz.
Başka milletvekili yok.
Başka da kimseyi görmüyoruz valla.
Hayır.